Merhaba. Nasılsınız Sayın Genel Başkanım? İyi misiniz?
Yaşlanmayan adamlar.
Nasılsınız? Ya mücadele böyle iki genel başkanı çok diri tutuyor. İyisiniz çok kıskanıyorum ben de görünce. Çok maşallah çok iyisiniz. Değil mi? İstanbul'a yürümek neyin az mı ki? O performans
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Konum arkadaşlar lütfen.
Ve Sayın Meral Akşener'i, Sayın Zülfü Livaneli'nin ödülünü takdim etmek üzere, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Yorgo Papandreou'nun ödülünü takdim üzere sahneye davet ediyoruz.
Great honor, sir. Thank you. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Buyurun lütfen.
Nasılsınız? So glad. Thank you.
Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Buyurun böyle lütfen. Ortaya alalım. Buyurun. Please this way, sir. Hoş geldiniz. Tekrar, tekrar hoş geldiniz. Buyurun.
Evet.
Sayın Akşener'den Sayın Livaneli'ye takdim etmelerini rica edeceğiz. Şöyle dönerseniz herkes görsün boyunduruklarını.
Rahmetli İsmail Cem'le beraber Türk-Yunan ilişkilerinin seyrini değiştirmeyi başardık.
Bir güzel oldu. Hele böyle dost yüzler görmek çok bizi sevindiren.
Jüri başkanımız.
Şeref verdiniz. Birinci Çankaya Uluslararası Barış ve Dostluk Ödülü'ne, daha nicelerine bugün bizle olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.